Dünyanın tek 2000 watt blenderı Silefs Limitless. Güç sizde artık.
Stile, stile, artık mutlu herkes.
Stil sahibi kadınların markası Stilevs'in hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı başlıyor.
Sizler için Türkiye'mizi adım adım adımlamaya, karış karış karışlamaya, doğumuzdan batımıza, kuzeyimizden güneyimize anlatmaya, tanıtmaya devam ediyoruz. Ve yine seçim özel programında mübarek şehir Balıkesir'de, daha doğrusu Balıkesir'imizin özel mi özel, güzel mi güzel birçok ilde büyük şehri Bandırma'da. Evet, Bandırma vapuruyla Atatürk'ün Samsun'a çıktığı yer gerçekten özel ve güzel bir yerde ve çok değerli başkanımızla Dursun Mirza, tabi halk dilinde Mirzaoğlu diyen var, Mirza diyen var. Dursun Mirza Beyefendi ile birlikteyiz. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar merhaba.
Merhaba Köy TV, hoş geldiniz Bandırma'ya. Çok teşekkür ederim bu güzel program için, bana verdiğiniz bu fırsat için.
Estağfurullah.
Bandırma'da sizi görmekten mutluyuz. Tabii ki röportajlar yaptınız, Bandırma halkıyla söyleştiniz. Bandırma'yı zaten benim dönemimde de, başkanlığım döneminde de biliyorsunuz.
Çok güzel programlar çekmiştik ve nerede kalmıştık diye gireceğim konuya.
Evet.
Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Çünkü sizin zamanınızda çok güzel iki bölüm program çekmiştik ve halktan çok ilgi görmüştü.
Evet.
Ancak tekrar efendim sizinle tekrar birlikte olabildik.
Çok teşekkür ederim. Biz yeniden bir yola çıktık. Bandırma halkı istedi. Biz de onların isteğini kırmadık. Aday adayı olduk. Genel merkezimiz araştırmalar yaptı.
Evet, o adaylık sürecimizde geleceğim başkanım.
Şimdi evet.
Televizyonlarını yeni açanlar, ilk defa görenler için, çünkü dünya izliyor bizi şu anda. Öncelikle Dursun Mirza, genç, çocuk, vatandaş Dursun Mirza'yı tanıyabilir miyiz?
Evet. Çok teşekkür ederim. Ben aslen Bandırma'ya 40 kilometre olan Manyas'ın Çamlıköy'ündenim. Yani ailem Manyas'ın Çamlıköy'ünden, ben Bandırma doğumluyum. Dolayısıyla çiftçilik, hayvancılık, mandıracılık yapan bir ailenin çocuğuyum. Bandırma'da da ticaretle uğraştık. Süt ürünleri, Manyas Süt Ürünleri markası adı altında iş yerlerimiz vardı. Toptan perakende bu işleri yaptık. Ticaretle uğraştım ama aynı zamanda İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümü mezunuyum.
Ve uzun yıllardır da siyasetin içindeyim.
Bu halkın içinden biri olarak siyaset.
Evet. Evet.
Neden siyaset başkanım?
Neden siyaset? Çevrenize baktığınızda, okulda okuduğunuzda, hayatın akışı içinde görüyorsunuz ki ülkemizde iyi gitmeyen şeyler var. İyi yönetilmeyen bir ülke var. Çok eksiklerimiz var, çok yanlışlarımız var. Şimdi hani bir laf vardır. Bu Molière'in bir lafı. Fransız düşünür Molière demiş ki, insanlar yapmadıkları şeylerden de sorumludur. Yani yapabileceği halde, bilgi birikimi olduğu halde eğer bir yanlışı görüp de onu düzeltmiyorsa, o yanlışların düzeltilmesi için çaba sarf etmiyorsa boşuna yaşamış demektir.
Ki dinimizde de o suça o da ortaktır yani.
Evet. Onun için benim yaşam felsefemde iyi yaşayabilirsin, mutlu yaşayabilirsin, yatın, katın, atın olabilir ama yaşadığın ülkeye, yaşadığın kente, çocukların geleceği için bir şey yapmıyorsan sen de boşuna yaşamışsın demektir. O yüzden ben idealist bir insanım, sorumluluk sahibi bir insanım. Sadece kendimi, ailemi düşünen değil, başka ailelere de, başka çocuklara da, onların geleceğini de düşünen bir insanım. Böyle bir felsefeyle yetiştim. Dolayısıyla bu yaşadığımız toplumda, bu kentte borcumuz olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bilgi birikimlerimizi ortaya koyup bu kente hizmet etmeye çalışıyoruz.
Evet başkanım, 2014-2019'da ciddi bir oy farkıyla başkan seçildiniz ve çok başarılı projelere imza attınız.
Evet. Evet. Evet.
Tabii tekrar ciddi bir oy farkıyla almanıza rağmen aday gösterilmediniz.
Evet.
Ve şimdi tekrar zorlu bir süreç, sancılı bir süreç. Yani neredeyse şurada bir ay kala adaylığınız efendim tekrar açıklandı.
Evet.
Bunu biraz değerlendirebilir miyiz?
Ya tabii şöyle, bizde mevcut bir başkan var. 3 dönemdir biz. Ben ilk dönem AKP'den aldığımızda Bandırma Belediyesi'ni başkan yardımcısı, yani meclis üyesi başkan yardımcısı oldum. Daha sonra başkan adayı olarak ortaya çıktım ve sizin de dediğiniz gibi seçilerek geldim büyük oy farkıyla. Daha sonra 3. dönemde Bandırma Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi kazandı ama bu sefer beni değiştirdiler. Niye değiştirdiler?
Niye değiştirdiler onu sormak istiyorum.
Başarısız olduğum için mi? Hayır.
Hayır.
Anketlerde %70 memnuniyet vardı. Gelen vekillerin raporlarında başarılıdır, devam etsin diyor. Bizim bir kurultay süreci yaşanmıştı biliyorsunuz geçtiğimiz dönemde. O kurultay sürecinde de biz de değişimden yana oy kullanmıştık. Dolayısıyla onlar değişmedi ama bizi değiştirdiler. <laughs>
<laughs> Allah Allah.
Şimdi tabii beklenen değişim 5 yıl sonra gerçekleşti. Ve yine de tabii mevcut başkan arkadaşımız var. O da bizim kardeşimiz. Ya benim meclis üyemdi zaten. 5 yıl görev yaptı, hizmet yaptı. Onun yaptığı hizmetler için teşekkür ediyorum kendisine. Ama Bandırma halkında anketler yapıldı, araştırmalar yapıldı, vekiller geldi buralarda, soruşturma yaptı, mülakatlar yaptı. Bandırma'nınki çok uzun sürdü. Çünkü mevcut başkan vardı. Dolayısıyla öyle değiştirmek kolay olmadı. Risk almak istemedi genel merkezimiz. 5 tane en azından anket yaptı. Hepsinde de biz açık ara önde çıktığımız için halk Dursun Mirza dediği için beni adaylaştırdılar. Ben de tabii uzunca bir süreçtir bu mücadeleyi vererek geliyoruz. Benim önüme geçip başkanım tekrar aday olmanız lazım, biz sizi tekrar istiyoruz dediklerinde halk isterse olur diyordum. Ve halk istedi. Halk istediği için genel merkezimiz beni aday yaptı. Şimdi halk istediği için inşallah 31 Mart'ta da açık ara dediğiniz gibi sizin de seçilerek geleceğiz. Ben buna yürekten inanıyorum. Ekibim inanıyor. Dolayısıyla bu gezilerimizi, çalışmalarımızı başlattık yoğun bir şekilde.
Şimdi biz de çalışma yaptık.
Evet.
Onu tabii ilerleyen dakikalarda halkımız görecek, istatistik olarak sunacağız.
Evet. Evet.
Ya başkanım çok az kişi vardır. Yaşayan efsane. Halk böyle diyor.
Oo.
Yaşayan efsane. Bunu nasıl başardınız?
Yok tabii onu aslında abartmamak gerekir. Efsaneler aslında benim efsanem Yılmaz Büyükerşen biliyorsunuz. <laughs>
Hocamıza sevgi selamlar
Benim bir kapalı pazar yeri yaşam alanı yapmıştık. Hocayı davet ettik açılışına. Ve Bandırma'da yaptığım diğer işleri de gezdirmiştim. Tabii ilk aday olduğumda da kendisini ziyaret edip elini öpüp, o benim aynı zamanda hocamdır fakülteden. Elini öpüp, hocam feyz almaya geldik, bize önerilerin olacak mı diye sorduğumuzda da aldı bizi karşısına, uzun uzun anlattı. Hatta Eskişehir'i gezdirdi bize. Bandırma'nın fazlası var, eksiği yok demişti. Daha sonra da burada bir açılışa davet etmiştim ben onu, biliyorsunuz kapalı pazarına. Siz de röportaj yapmışsınızdır mutlaka. Çok büyük bir proje. Onun açılışına gelmişti hocam. Orada şu konuşmayı yaptı. Benim dedi öğrencim dedi, beni dedi çok iyi dinlemiş dedi. <laughs> Çok güzel dedi bir proje başlıyor. Diğerlerini de gördüm dedi. Bandırmayı kıskandım dedi. Böyle bir kapalı pazar yeri Eskişehir'de bile yok dedi. Ya onun için o beni en çok mutlu eden şey odur. Dolayısıyla efsane olmak tabii Yılmaz Hoca'ya yakışır. Biz tabii yeni dönemde de eğer istediğimiz projeleri yapabilirsek, Halkımızı çok memnun edebilirsek ve onlara sorunlarını çözüp daha güzel bir kent oluşturabilirsek, daha bir güzel bir gelecek oluşturabilirsek o zaman belki sizin dediğiniz olabilir. İnşallah onu olmak için de çaba sarf edeceğiz.
Başkanım, gönüllere taht kurmuşsunuz.
Evet.
Şimdi herkes her zaman söylüyorum ben. Yol yapar, bina diker, köprü yapar.
Evet.
Ama gönüllere giremez. Siz direkt gönüllere girmişsiniz.
Evet.
Başkanım biraz şöyle geçmişe dönelim.
Evet.
Özellikle 2014 ve 2019 yılında başkandınız. Çok ciddi projelere imza attınız.
Evet.
Bunlar nelerdi? Başlıklar halinde. Şöyle kısaca onları anlatalım.
Ben bu çalışma ofisini hani Dursun Mirza geçtiğimiz dönem ne yapmıştı diye sorduklarında tek tek anlatıyorum ama görsel hale getirdim.
Çok güzel yapmışsınız.
Bir sergi olarak burasını açtım. Bandırmalıları davet ettim. Gelin görün Dursun Mirza neler yapmış. Canlı örnekleri burada. Tabii bizim en önemli, en büyük projelerimizden bir tanesi kapalı pazar yeri yaşam alanı. Çok önemli bir proje. 40 bin metrekare inşaatı içeren 620 tezgah kapasiteli, ayrıca çekme katı olan, üreticilerin, köylülerin ürünlerini getirip, hep tarladan getirip burada satabildiği, 450 araçlık otoparkı olan ve aynı zamanda çevre düzenlemeleriyle beraber çevresinde 22 dükkanı olan, aynı şekilde asansörleri, yürüyen merdiveni, emzirme odaları, kafeteryaları olan bir yaşam alanı. Aynı zamanda yeşil alanlarıyla, çocuk oyun parklarıyla, iki düğün salonuyla ve aydınlatılmış çim bahçesiyle, banklarıyla birlikte insanların vakit geçirebileceği bir yaşam alanı oldu. Ondan çok övgü alıyorum, çok teşekkür alıyorum. Onun dışında Santral Kültür Merkezi denen bir eski santral binamız vardı. Tarihi bina, yıkılmak üzereydi. O da işte Yılmaz Hoca'dan örnek alarak, o da biliyorsun tarihi binaları restore etmişti. Biz orasını restore ederek yeni bir kültür merkezine dönüştürdük. Bandırma'ya ikinci bir kültür merkezi kazandırdık.
Gerçekten çok şık, güzel. Özellikle akşam aydınlatması çok farklı.
Değil mi? Mükemmel bir aydınlatması var. Acayip akustiği var oranın. Hem sivil toplum örgütleri yararlanıyor, okullar yararlanıyor. Orada toplantılar, konferanslar, konserler oluyor. Onun için ondan da çok mutluluk duyuyorum. Balcı Çamlığı denen bir yer vardı Bandırma'da. General Balcı Çamlığı adı altında. Ama pejmurda haldeydi. Orasını askeriyeden tahsis ettirdik kendimize. 135 dönümlük alanı 3 kilometre yürüyüş yolu yaptık. 1 kilometre bisiklet yolu yaptık.
Mevcut ağaçlara çok sayıda 1000'in üzerinde yeni ağaç diktik. İki ayrı bölge çocuk oyun parkları yaptık. Fitness aletleri koyduk. Spor alanları koyduk içine. Basketbol, voleybol, futbol, tenis kortları yaptık oraya. Yani Bandırma'nın, Bandırmalıların nefes alacağı bir bölge oluşturduk. 135 dönümlük ve oradan da çok memnunlar. Dışına da bir kafe yaptık. Hem vatandaşlarımız orada çaylarını kahvelerini içiyorlar. Yürüyüşlerini yapıyorlar, gelip oturup dinleniyorlar. Ondan da çok büyük övgüler alıyoruz. Ayrıca bakın ben birçok belediyenin yapamadığı 1 megawattlık güneş enerji santrali yaptım.
GES projesi çok önemli.
GES. Yani bunu çok önce yaptım. Yani 10 yıl önce, neredeyse 8-9 yıl önce yaptım. En son faturası 1 megawattlık 700 bin TL Bandırma Belediyesi'ne gelir getiriyor. Yani yılda 8,5 milyon TL o 1 megawattlık GES projesi Bandırma Belediyesi'ne gelir sağlıyor.
Ki şu anda zamlardan sonra herhalde o daha da yükseldi.
Daha da arttı, daha da arttı.
Ki siz sanırım dolar üzerinde bir de. Şimdi bir sonradan yaptıranlar TL ile bazı <laughs> belediyeler ki artık yaptıramıyorlar dolar bilmiyorum.
Aynen bak. Hatırlıyorsun.
Evet.
Daha önce de yapmıştık demek ki röportajlar. Biz şimdi öyle bir şey ki mahsuplaşalım dediler. Hani senin harcadığın elektriği orada üretilen elektrikten düşelim. Baktık, hesap yaptık. Biz daha ucuza kullanıyoruz. Dolarla sattığımız için daha pahalıya satıyoruz. Hayır dedik. Biz tabii belediye içi bir işletme kurduk. O işletme her ay TEDAŞ'a fatura kesiyor. Yani TEDAŞ'a biz elektrik satıyoruz Bandırma Belediyesi olarak.
Ve sürekli ömür boyu belediye birlik.
Evet, yani bakın o az önce söyledim, kapalı pazar yeri yaşam alanında yılda 12 milyon lira belediye gelir getiriyor. Yani toplamda 20 milyon bir akar bırakmışız Bandırma Belediyesi'ne. Dolayısıyla inşallah yeni dönemde o santrallerden 2 tane daha yapmak istiyoruz. Yani Balcı Çamlı'nın yanında hobi bahçeleri. Şimdi bizim gibi sanayi kentlerinde hobi bahçeleri çok önemli. Hobi bahçeleri yaptık. 292 adet hobi bahçesi yaptık. Yani 100 metrekare bahçe, ahşap bir kulübe içinde ve vatandaşlarımızın gelip hem el emeğiyle toprağı işlediği, hem orada vakit geçirdiği, çoluk çocuğuyla kahvaltı yaptığı, yemek yediği, sosyal alanların da olduğu içinde çok mükemmel bir yapı. Yeni dönemde onu daha da çoğaltacağız sayısını. Bunun yanında yap işlet devret modelleriyle kapalı salon ve yüzme havuzu yaptık Bandırma'ya. Yani o çok önemli. Bandırma'nın eksiğiydi bu. Yüzlerce çocuk oyun parkı yaptık. Bandırma'nın 35 tane köyü var.
20 tane mahallesi var. Toplam 55 mahalle var. Her mahalleye olmak üzere toplamda 120 adet çocuk oyun parkı yaptık. 6 tane düğün salonu yaptık. Bunların 2 tanesi köyde olmak üzere. Bir tanesi beldemizde olmak üzere. Ayrıca 4 tane kafeterya açtık. Belediye kafeterya mı işletir dediler. Evet, biz işletiriz. Hem piyasayı kontrol ederiz, hem öğrencilerimiz var, insanlarımız var. Ucuz çaya, kahveye, gıdaya ulaşabiliyorlar. Dolayısıyla bu örnek oldu.
Ve Balbox'ı da Yücel Başkan sizden taklit etti o zaman. <laughs>
Şimdi biz bir marka yaratmadık. Eksiğimiz o demek ki.
Evet. Ama sistem
Evet. Demek ki markada yaratmak gerekiyormuş. Şimdi Bandırma Box'ı biz yaratacağız.
<laughs> Bandırma Box. Çok güzel.
Evet, Bandırma Box. O Balıkesir Box'ı oldu. Biz Bandırma Box'ı yaratacağız. Dolayısıyla bu düğün salonu kafelerde Bandırma halkına şu anda hizmet ediyor. Muhtarlık ofisleri yaptık. Bütün muhtarlarımıza güzel, şık, prefabrik yeşil alanların içine, parkların yanına muhtarlık ofisleri yaptık. O kentin, o mahallenin içine. Onların giderlerini de karşılıyoruz. Tabii biliyorsunuz Bandırma'da festivaller, kitap günleri, efendim yağlı pehlivan güreşleri, hep bunları geliştirdik.
Güreşler, sosyal etkinlikler,
İşte öğrencilerimize yüzme kursları, işte
tabletler, bilgisayarlar.
10 değişik dalda kurs verdik. İşte ne bileyim müzik kursları, gitar, bağlama, ritim, öbür taraftan resim, heykel kursları, yüzme kursları, satranç kursları. Bütün bunları da her yıl en az 1000 yurttaşımıza o şeyleri vermeye devam ediyoruz. Tabii gençlik merkezi oluşturduk. Harun Karacan Gençlik Merkezi, bir tane gençlik merkezi yaptık. Ve orada çocuklarımız az önce saydığım kursları alarak yollarına devam ediyor. Bir de eski belediye binamızı restore ederek sivil toplum örgütüne, 25 tane sivil toplum örgütüne yer verdik. Bu bak birçok yerde yoktur. Biz de onu Nilüfer Belediyesi'nde daha önce bir toplantıya gitmiştik. Orada gördük. Ve bütün sivil toplum örgütlerini bir yerde topladık. Şehir merkezinde. Dolayısıyla onlara yer sağladık. Orada bir düğün salonunu harekete geçirdik. Meclis salonunu onların toplantı salonu haline getirdik. Yani sivil toplum örgütlerimiz de bu olaydan çok memnun. Yine tabii sosyal yardımlar. Belediyecilikte sosyal yardım çok önemli. Bir kere gıdaya kolay...
Gerçekten ihtiyacı olan.
Evet.
Ya benim adamım, bu benim partimin değil.
Asla. Asla. Şimdi araştırarak ihtiyaç sahibi sana müracaat eden insanın, hani bu işler suistimal ediliyor ya.
Maalesef.
Suistimal edilmemesi için bazen bana da şikayet ediyorlar. Şimdi belediyenin bir sosyal marketi var. İşte adam arabasıyla yanaşıyormuş.
Geliyormuş son model arabayla gidip orada sosyal marketten yardım alıyor. Şimdi böyleleri de var. Onun için biz bunun istismar edilmemesi için gerçekten ihtiyaç sahiplerini bilip, biliyorsun muhtarlardan, sivil toplum örgütlerinden bunları aldık. Teyit ederek onlara düzenli her ay gıda yardımları yaptık. Şimdi artık o karta dönüştü. Karta belli bir miktar yükleniyor. Onlar gidip sosyal marketten alışverişlerini yapabiliyorlar. Sadece o mu? Yani sosyal yardımlarda biliyorsunuz engelli vatandaşlarımız var. Nüfusumuzun %10'u engelli bizim. Yani istemeden tabii herkes de bir engelli adayı aslında. Allah göstermesin kazalar oluyor, işte ne bileyim hastalıklar oluyor. Bundan dolayı biz her yıl 140 adet olmak üzere akülü tekerlekli sandalye dağıttık.
Her yıl 140 adet.
140 adet.
Ciddi bir rakam bu ki engelli kardeşlerimiz için de gerçekten önemli.
Yani onları eve bağımlı olmaktan kurtardık. Sokağa çıktılar. Yaşayan şehirde canlı görünür hale geldiler ve onları işte değişik kurslar da yaptık. Örneğin işte işitme engellilere işaret dili kursları verdik. Onlara derneklere yer verdik. Onların derneklerinde 3-4 tane burada engelli derneği var. Tabii onların branşları da var. İşte işitme engelliler ayrı, görme engelliler ayrı, bedensel engelliler ayrı. Onlara da o konuda hem yardım, destek verdik. Bunları da vermeye devam ediyoruz. Şimdi Bandırma aslında Güney Marmara'nın incisi, gelecekte de Türkiye'nin parlayan yıldızı olacak. Onun için ben bu kentte belediye başkanlığı yapmış olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Önünü açmamız gerekiyor bu kentin.
Evet başkanım. Gerçekten aşmanız gerekiyor. Çünkü ben şunu da itiraf edeyim.
Evet.
Sizin döneminizde geldiğimde gerçekten Türkiye'nin ki gittiğim yere söylüyordum, en kültürlü, modern şehri nere?
Evet.
Bandırma'yı gösteriyordum ama bu geldiğimde biraz şaşırdım. Onu da söyleyeyim. Halkımıza biz mikrofon tuttuk. Her zamanki gibi sürpriz yaptık. Ve yansız yalansız tüm izleyicilerimiz bilir. Köy TV olarak biz yalanı dolanı olmadan kim ne dediyse, başkan olarak kimi görmek istiyorlar, neden Dursun Mirza ya da neden Ahmet, neden Mehmet, büyükşehirde kimi görmek istiyorlar. Evet, biraz uzun VTR çünkü çok bir haftalık 10 günlük bir çalışma.
Çok güzel.
Bir görelim mi başkanım? Köylere dahi gittik.
Olur. Olur.
Buyurun görelim.
İzleyelim.
Sessizliğin gücü. Stilevs Soundless. Sadece 61 desibel.
Stiles, Stiles.
Stiller, Stiller, artık mutlu herkes.
Stil sahibi kadınların markası Stilevs'in hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam edecek.